Merhaba arkadaşlar, Lezzetli El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine hem kahvaltılarınıza hem misafirlerinize kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif vereceğim. Tarifimiz susamlı peynirli poğaça. İsterseniz gelin hep beraber tarifimizin yapımına geçelim. Yoğurma kabımıza bir paket kuru mayamızı alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker, 2 su bardağı ılık sütü ilave edip 5 dakika bekletiyoruz bu şekilde. Bu şekilde beklememizin sebebi mayamızın aktif hale gelmesi. Görmüş olduğunuz gibi mayamız kabardı. Daha sonra üzerine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirke ilave edip karıştıralım. Ununu yavaş yavaş ekleyelim. Ben öncelikle bu şekilde tahta bir kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Artık elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Unu mutlaka yavaş yavaş ekleyelim. Bir anda koymayalım. Burada 100 gram yumuşamış margarin var ama 50 gram margarin de yeterli olacaktır. Burada yağı hamura iyice yedirelim. İlk başta elimize sarar ama yoğurdukça özleşecektir malzemeler birbirine. Bu tür mayalı hamurları iyice yoğurmak lazım. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel olur. Ben toplamda 15-20 dakika kadar yoğurdum. Malzemeler güzelce birbiriyle özleşti.
Bu şekilde matımın üzerinde de yoğuruyorum hamurumu iyice. Bu şekilde toparlayıp kabıma alıyorum. Yarım saat 45 dakika dinlendireceğim hamurumu. Görmüş olduğunuz gibi hamur iki katına kadar çıktı. Güzelce mayalandı. Bu şekilde hafiften yoğuruyorum ve bezelemeye geçiyorum. Bezeleri çok fazla büyük tutmayın. Ortalama mandalina büyüklüğü kadar olsa yeterli olur. Daha sonra bu şekilde açıyorum hamurumu. İçerisine peynir ve maydanoz karışımından koyuyorum. Burada istediğiniz karışımı koyabilirsiniz. Patates olur, peynir olur, kıyma da olabilir. Hangisini seviyorsanız o şekilde tercih edebilirsiniz. Alt kısmını bu şekilde iyice açıklık kalmasın diye kapatıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Daha sonra burada 2 yemek kaşığı pekmez, yarım yemek kaşığı un, yarım su bardağı su bir karışım yapıyoruz. Ve ilk önce bu karışıma, daha sonra susama batırıyoruz poğaçalarımızı.
Malzemelerin birebir ölçüsünü açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Daha sonra tepside yarım saat mayalandıralım. Görmüş olduğunuz gibi yarım saat mayalandı. Daha sonra bu şekilde temiz bir makasla üzerine kesikler atıyorum. Ben küçük küçük attım kesikleri. Daha büyük de atabilirsiniz. 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarım pişti. Nar gibi kızardı. Görüntüsü, tadı gerçekten muhteşem oldu. İç dokusu da gayet güzel pişti. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum.